Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum bugün. Takılıyoruz. <laughs> iki yüz kırk bir bölüm beş sanırım. Fail.
<laughs> Gelse burada takılır.
Research.
Yeah, this not good. Ne yazıyor orada?
Hadi Zeki. Zeki bak.
I'm sorry.
Zeki burayı sen açacaksın.
<clears throat>
Çok korkunç. Biliyor muydun bunu?
Vay abi, burada soul sand'li yerler falan. Oh, geçilmiyor.
Geçilmiyor. Aşağı düştüm.
Yalnız, oo, geçilmiyor yalnız ha.
Sanırım burada sıkıştım.
Güzel ayarlamış. Au!
Ben geçtim.
Ben de. Çok zordu lan. Aha çok güzel. Al buton.
Aa, bu tamam.
Dur, buton koydun da. Bas bir daha. Olmuyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Oha, bütün yeri dolaştım.
Oha.
Düşmek düşmek istemezsin. Kafayı yemiş adam. Selam. Oh, oha aşağı düştüm. Fail. Hadi ben sürekli basıyorum. Gidebilecek misin?
Bakayım. Bas sürekli hayvan gibi. Neresi açılıyor ki? Bas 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 bas. Bas sağ tuşa basılı tutsana direkt.
Basılı tutuyorum.
Bas bas bas. Ve bütün yeri...
Dalga mı geçiyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun şu an?
Benim şu an canım gidiyor. Açlıktan.
Bana da versene.
Canım mı çekti? Sen de mi acıktın?
Evet. Hii! Alamadım.
Niye?
Tamam yeter. Şu camı da kapat.
Niye? <laughs> Game moda değilim hadi. Bas.
Sen bassana benimkine ya. Dur.
Sen bu yandaki demirden atlayacaksın.
Hii! Ben anladım.
Neymiş?
Abi o hani cam yarım bloktan kesiyor ya orayı.
Ha.
Tam oradan atlaman gerekiyor. Yani sol sendin üstünden değil de şuradan, tam buradan.
Ben onu... Hı hı.
Buradan böyle koşacaksın. Hadi basıyorum.
Ben de. Ha, fail.
Sen
Yanlış yere basıyormuş. Buraya.
<laughs> hadi sen git ilk önce.
Hayır sen git.
Dur bas. Hadi be. Bak işte olmadı. Piç. Evet, özür dilerim.
Ben parkur map yapsam parkur map'te on kez düşünce yukarı kendiliğinden son yere çıkarsın, bitiririz.
Buradan geçilmiyor ki. Herif ne istiyor? Yarak mı istiyor amına koyayım? Yani çok saçma değil mi abi ya? Çok zor.
Saçma.
Ve gereksiz yani. Hani neden
Evet. That's my work.
olmuyor olmuyor. Boşuna basıp duruyorsun da. Altı da boş. Sol sendin herhalde. Sıktı mı?
Of çok. Şu bir an önce şurayı bitirmek istiyorum ben.
Oh oh. Tecavüz. Selam. Bak yine ya.
Hello. What was that?
What, geri de dönülmüyor.
Ha, şerefsiz orada bir yer yapmış. Ama geri dönülmüyor.
Nasıl bir yer yapmış ya?
<gasps> Eee, Sol sandı kırma Zeki.
Hadi canım. Abi.
Ha.
Niye fail burası? Ha, bu demirlerin çekilmesi lazımdı. Aç şurayı. Şu kır şurayı.
Yok yok, şurada buton var bak. Oraya geçmeden önce basacaktık sanırım. Hadi bas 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 hızlı hızlı. Açıldı, geç. Çok boktan. Bu ne? Gözükmüyordu biliyor musun? Uyuyalım uyuyalım, kötü kötü.
Hadi hadi. Aman bırak yürü gel ya. Zaten geçemiyoruz, şey yapıyoruz, takılıyoruz, gel. Anneni sikeyim.
Ah siktir. Şuraya bas.
Nereden başlangıç? Başlangıç neresi?
Reset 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 reset.
Neresi?
Bir atalım da şöyle bir.
Dur dur. Nereden başlıyor ki?
Yok, ileri doğru koşsam nasıl olur?
Dur dur. Nereden başlıyor? İşte onu bulmamız lazım. Ha, şu yukarıdan mı başlıyor?
Olabilir. üç blok git, ben hallederim.
<laughs> Yakaladı seni. Sanırım oranın tersine gitmek gerekiyor. Emin değilim. Dur ben bir deneyeyim.
Olabilir. I fuck you.
iki, üç. Az şu çocuğu. Hmm. Hadi. Nereden başlanıyor? İşte sorun orada.
Direkt koşsam nasıl olur? Bir dakika deneyeceğim. Burası değil mi iki başlayan başlanan yer? Evet. Shoot! You suck!
Nereden başlanıyor? Sorun orada.
Al. Geç. Dur bir dur bir, bir dur sakin ol. Oha.
Ben nereden başlayacağını buldum.
Bozuldu. Nereden? Şunu bir resetlesek ya. Bozuldu vallahi bozuldu ha.
Şuradan başlıyoruz. Bir, iki. Hmm. Volo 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 volo. Bak güzel. Bir. Fuck you.
<laughs>
Burada da bir yer var.
Orası cake room.
Ama yeter ha.
Aa bir dakika, aslında bize kopya da vermiş. Gelsene be. Cake room eğer oradaysa geç.
Aa evet. Cake Room kopyası.
O zaman bir dakika. Şurayı bir tamam. Abi bir gel şuraya, bir lanet olsun.
Başlangıç yeri kapı. Başlangıç yeri kapı bak.
Tamam biliyorum, lanet olsun, şuraya geç.
Geçtim.
Bekle dur bir. Şimdi.
<laughs>
bir, iki,
Sanırım kapı iki bloktan sayılıyor Zeki. iki, üç, dört, beş, altı.
üç, üç git.
üç, dört, beş, altı. altı değil yedi. Fuck you.
Abi altıydı.
Bir dakika. Ben halledeceğim, tamam. bir, iki, üç, dört, beş.
Altıydı.
Boom. bir, iki, üç. Yanlış bir şeye bastım. Ya çok gıcık bir şey. Geç. Geç şuraya.
Vurma avuç.
<laughs> Tamam tamam sakin ol abi. Abi tamam abi. Senin zararına.
Bana ne? Ben gideceğim bu sefer. Dur ben gideyim.
Hadi git.
bir, iki,
beş. <laughs> yedi.
üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sonra yana döneceksin ama orada. Yol öyle. Sonra buradan dört gideceksin yan tarafı doğru.
bir, iki, bir dakika. bir, iki, üç.
Bir kere daha git. Ha, güzel. Şimdi iki, iki arkaya.
bir, iki,
Şimdi yana.
bir, iki,
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki,
Hayır, kendininkini de sayarak. Üçtesin şu an.
üç, dört.
dört, beş, altı.
Bir tane daha mı gideyim?
altı git.
Bir tane daha mı gideyim?
Ha?
Ha?
Ha? <gasps>
Al işte. Amına koyayım seni. Gitmeyecekmişiz bir tane daha.
Ben deneyeyim. I feel make someone.
<laughs> Abi dur, ben geldiydim bak. Dur. Şimdi şuradan gittik.
Bir geri. Bir geri git. Sonra sona kadar git.
bir, iki, üç, dört, beş. üç tane gideceğim. bir, iki, üç. Güzel. Buradan ya bırak cake room ya, sokarım. Ee,
<laughs> Oha, cake room fail.
bir, iki, üç, dört.
Cake room'a öyle gidilmez ki abi. Çok hayvani değil mi?
bir, iki, üç, dört,
Shit. Şimdi şimdi o tarafa doğru.
bir. Bir tane buraya. İki tane gideceğim. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. beş tane mi oldu? Bir dakika dur. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki yukarı doğru. bir, iki. bir, iki. Dur nasıl lan o? Tövbe. bir, bir, iki, üç.
Bir yana döneceksin sanırım.
bir. Asiktir.
Ben bu kapıyı kırarım.
Bir dakika.
Bir yana dönecektim.
Ya bir sola dönecekmişim ya. Ben de sola döndüm sandım ya.
Buradan devam edelim bir şey yapıp. Yani ben buradayım ya. Anladın mı?
Öf, iyi tamam dur.
Ha. Reset olayı var.
Ben yaparım.
Olmuyor.
Dur sen kal orada ya, bekle dur. Bekle bekle.
Tahta pressure plate koy, üzerine item atacağım.
Hadi canım. Bekle. Ha siktir. I fail you.
<laughs> Geri dön. Açtın mı? Ben buradan göremiyorum.
Git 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 git. Git. Bir, bir tane daha git. Dur. Bir aşağı. Bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gerçekten altı tane gidecek.
Mükemmel. Ne oluyor lan?
Kırk.
Ay.
Hadi.
What are you doing bro?
kırk sekiz. Çok zor. Kesin bir şey.
Değil, gel gel. Bak buraya yapacağım, böyle gideceksin şuradan git.
Aa, buradan girersem geri çıkamam.
Evet. <laughs>
Reset tuşu yok. Open door mu?
Shit. Buradaki kapıyı aç.
Bu işe yaradı mı?
Şu alttaki kapıyı açıyor.
Bu. Bu ya da bu.
He, buraya düştüm, artık geri çıkamam.
Aha, ben de buradan çıkmanın yolunu buldum da buradan girince bir daha çıkılmıyor. Bir, bir şey var mı orada?
Çıkılıyor.
Yukarı ulaşamadım mı? Bir dakika dur. Şurada ne var?
Baktım hiçbir şey yok. Geri çıkıyorsun düşüyorsun.
Bu düğme ne işe yaradı?
Bilmiyorum. Düğmeye bassana gidip.
Basayım. Basıyorum.
Bir dakika, ne işe yarıyor bakayım. Hemen şuraya da bakayım. Bas.
Burada wool var.
Ha, o bir blok şey yapıyor senin orayı. Gel gel gel. Bas bir. <gasps> Zeki gel gel, bitti bitti.
Oha. Ne oldu? Ben mi yaptım?
Hı hı. Şimdi buradan buraya.
Dur bekle.
Ha.
Gittim oraya.
Hı.
Op- open bir dakika ya.
Çok zor yalnız. Ben na- nasılsa tekte yapacağım.
Reset tuşu yok orada.
Nasıl ya?
Oh, oraya nasıl gittin lan?
Abi şuradan şuraya zıplayacaktım da boş ver, gerek yok.
Hadi ya.
Hadi. Bir bitmedi ya.
Ah. Ya şu çok sıkıcı. Direkt bağlasa bizi kırk yediye. Cake in the book. Aa, renkler var burada.
Ah.
Orada ne var?
Hiçbir şey.
Buna basınca ne oluyor?
<gasps> Yukarıdan eksiler atılıyor. Burada bir şeyler yazıyor ama okuyamıyorum.
Ne iksiri?
Öyle regenerate falan karışık şey. <gasps> Renk. Yeşil, kırmızı at bir.
Ne?
At bir. Sürekli yeşil, kırmızı. Yeşil, kırmızı, turuncu, turuncu, pembe.
Bir dakika neydi?
Yeşil.
Bir dakika. Yeşil mi? Nasıl yeşil? Yeşil.
Açık yeşil.
Yeşil. Aa bir dakika fail. Neyse. Ah, reset tuşu nerede? Ha, oradaymış. Fail.
Tekrar atar mısın şunları?
Söyle, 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 söyle.
Unuttum, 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 unuttum.
Re yeşil dur atayım.
Yeşil, kırmızı, turuncu, pembe.
Yeşil,
Kırmızı,
kırmızı,
turuncu,
turuncu.
pembe.
Mantıklı.
Good job. Hadi görüşürüz.
Ben bir sonrakine buradan aşağı inince korkuyorum yani kötü bir şey çıkacak diye. Bilmiyoruz böyle Iron Golem falan. Hi asshole. Çat diye bir geçiriyormuş. Epic ending.
Epic ending. Ha siktir. Ananın amı.
Ne yapacağız ki?
Of, yukarıdan paper'lara bak. Anca paper geliyor. Ha, anladım. Bunun altında buz var. Aa, yokmuş. Gerçekten atabilir miyiz bunu?
Buna basınca ne oluyor?
Bilmiyorum.
Sanırım bug var. Emin değilim.
Bunun altında ne var?
Bilmem.
Bunun altında ice varsa yeni yeni sürümde kaldırmış olabilirler onu. Hatırladın mı?
Ne yapacağız ki? Buna basınca ne oluyor? Hmm. Oha!
Buna basınca alttan bir kere eline buz mu geliyor ki acaba? Ha?
Emin değilim. Bassana bir.
Yalnız itemlar stackleniyor ya, fail oluyor, anladın mı?
Ha, biri gidiyordu. Gitti biri. Hadi be. Bas ona. Ha, stackleniyor, gidemiyorlar.
Aynen.
Yalnız fail oluyor.
Stackleniyor. Stackleri almam lazım. Çok sağ ol yani Zeki. <laughs>
<laughs> Yardım edeyim dur. Çok ciddi görünüyor böyle.
Sinirim bozuldu.
Ya.
Kaç saattir bu şeyi map'i oynuyorum.
Aynen abi. Ben Dota iki bile oynayamadım daha.
Al işte orada stackleniyorlar, aşağı girmiyor.
Öf. Map çok eski ya.
Evet.
Al. Uh. Yeah. Oh shit. Çok ses çıkartıyor bir de dizme.
Map eski, evet doğru. Aa.
<gasps> Hı, güzelmiş.
Korkutucu. Sana Flint and Steel verdi mi?
Sana verdi.
Bunun durability sıfır. Ve sanırım Rage çok saçma. Neyse. Gel.
Korkuyorum.
Ben de. Aa, kırıldı. Neyse.
Ben bir tane kağıt aldım.
O kağıdı bana versene Zeki. Ha, iki tane.
İki tane kağıt vardı.
Arkandakini at. Keep the paper in your inventory.
L şekli var burada. Böyle.
Abi inventory'ni alsana şu paper'ı. Öyle diyor bizimki. L şekli mi?
Nasıl alayım lan?
Nasıl L şekli?
Bak L gibi böyle.
Şekil mi?
Sende nasıl bir şekil var?
Bende mi?
Bak sağ bak. En sağ orta, tamam mı?
Benim bak en kenar, bak bu kenar Zeki.
En kenar evet, en sağ alt kenar.
Orası full böyle üst üste. O bir de ortadaki yanıyor.
Hı. Tamam bak benimki de e, sağ orta.
Sağ ne taraf?
En sağ orta senin yani o, evet oradan evet sağa bak.
Zeki.
Bak şöyle bakacaksın şöyle.
Burası mı?
Şöyle yan dur bak böyle duracaksın. Şşt.
Burası mı?
Yani evet evet o, yani şöyle evet. Sağ orta.
Evet.
Hayır diğeri diğeri. O solun.
Evet.
Onun solundaki. Onun altındaki. Başka bir şey açık mı orada?
Sen benimkini doğru mu yaptın?
Senin dediğini göremiyorum ben.
Doğru yapmışsın. Tersini mi yapacaksın acaba?
Y- Yukarıda ışık yanmadı be. Senin yanmış mı? Senin yanmış. O zaman ben tersini yapacağım. Olmadı.
Boş olan yerleri mi dolduracaksın acaba?
Hayır bir dakika. Seninkinin şekli tam olarak nasıl ki?
Ya şu ortadaki bak şöyle. Hmm.
Bakıyorum ha. Tamam ben de öyle yap.
Yalnız benimki sürekli yanıyor. Ben kendinimki kend...
Ee, onu değişik yollardan deneyeyim. Şöyle yapayım. Böyle değil. Böyle de değil. Allah Allah. Ha, kapı açıldı aman tanrım.
Ah siktir. Git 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 git.
Please throw only one paper per hole.
Of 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 of. Hiç hiç ya hiç.
Abi çok sıkıldın herhalde.
Bu ne?
Bu ne ya, işlem sormuş. Oğlum senin canın bayağı sıkılmış.
Gel şunu şey yapalım.
Anca parkur. Sen geçsene lan.
Ha.
Süreli geç. Oh geçemeyeceğim diye korktum. En azından bu işe yaradı.
Oo, ışıklar kapandı.
Aa chest açılmıyor fail.
Şimdi açılıyor mu?
Tövbe. Bana bir şey gelmedi. Şurada dispenser var. Sana bir şey yollamam lazım da buradaki chest açılmıyor.
Sen şöyle geri geri git. Hızlı hızlı mal gibi. <laughs>
Senin canın harbi harbi sıkılmış ha.
Aa, Red Wool. Bunları yakacağız. Flint and Steel fail. Büyük ihtimal onları da kırmamız gerekecek. Aa, burada da Red Wool var. Ne istiyorsunuz benden? Flint and Steel alalım bir tane. Zeki.
Ne yapıyorsun? Hani o yukarıda, yukarıda, yukarıda. Kır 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 kır, acıma acıma sik.
<gasps> Tam altımda çıktı, korktum.
Artık şu map biterse çok memnun olacağım. Eğer beş şey altıya bitmezse. O ne? Korktum. <gasps> Chest var burada. Güzel. Bir tane paper. Bir tane paper da bende vardı. Şuna basalım aynı anda. Senin orada da var bir tane, aldın mı?
Yok. Bas bir. Ben niye alamıyorum? Sen sağ tuşa basılı mı tutuyorsun?
Sürekli. Hayır.
Sen yolla şey treni. Tren. <laughs> Biz bayağı zaman harcamışız. Alamıyorum ben. Benim sorunum ne? Alamıyorum. Harbi harbi alamıyorum.
Geç ve treni yolla Zeki.
<laughs> Treni yolla.
Benim de bir sorunum var. Çünkü ben de alamadım.
Ben de fail bence.
Kralına koydum treni.
<laughs> Amcık tren. Ya bırak ya öfke. Bu ne? Yeah.
Bu ne ya?
Abi çok saçmaladı artık yani. Hani sıkıldı.
Evet, adam sırf bir şeyler yapmaya çalışıyor. Harbiden.
Aynı şey. Aha, Creeper'ın ters hali.
Of.
Of. Gerizekalı ya. Ya canı sıkılmış, aynı şeyleri tekrarını yapmış. Burada da sende de koymuş da koymuş şerefsiz. Bizim kaçacağımızı anladı herhalde. Yeah. Allah.
Bu ne ya?
Geç. Ah, tecavüz götüme giriyor.
<laughs> Çok boktan. Aynı şeyleri tekrarlayıp durmaktan sıkıldım yani hani arkadaşlar. Özür dileriz de yani hani. Ne bileyim.
Bundan da çıkıver be yani. Boka sardım hep de. Abi şuradan geçeceğim. Dur dur. Ne olur bitiyor hadi.
Lütfen. Artık
Lütfen. Son, son olsun da yani kısa olsun, yapalım hemen.
gene bir şeyler.
Al elli bitsin artık. Bu ne?
Hadi uyuyalım.
Mo bolca yazı yazmış. Ya uyumayalım, hiç uy- uyuyacak şey yok. Bırak.
Normalde burada piston sistemi var abi. Piston sistemi neredeyse beta'dan kalma lan.
You have to sleep this time mı? Umurumda bile değil. Hadi.
Uyumalısın illa.
Ama olmuyor. Çalışmayacak.
Çalışmayacak evet. Biz de kırmak zorunda kalacağız. Benim kasıyor bir dakika. Şöyle bir kendine gelsin.
Evet, kastı.
O zaman arkadaşlar videoyu bitirelim. Zaten bayağı oldu. Bitiremedik bir, bir türlü.
Ya şununla bitirelim, bitsin artık. Kurtulmak istiyorum abi.
Kasıyor kas.
Oynamak istemiyorum artık.
Kasıyor kasıyor. Son bölüm bir dahaki bölüm çekiyoruz. O zaman arkadaşlar hoşça kalın.